Evet arkadaşlar, bugün Ege ile birlikte TUĞRA'ya küçük bir şaka yapacağız. Tuğra, Ege ne şakası yapacağız biliyor musun anneciğim TUĞRA'ya? Ne şakası yapacağız? Tahmin et bakalım.
Onu kandıracağım.
Evet, TUĞRA'yı kandıracağız anneciğim. Ne yapacağız biliyor musun? Ben şimdi sana kısaca anlatıyorum Ege. Şimdi elimde bulunan bu çikolata var ya, şöyle bakınca kornet dondurmaya benziyor değil mi anneciğim?
Bunlar anne.
Şimdi bunu TUĞRA'ya götüreceğiz.
Anne ama şurasında oyuncak olduğu için bunları göstermemiz lazım. Böyle vermemiz lazım. O açtığında içinde hediye ve çikolata olduğunu görünce sinirlenecek.
Evet arkadaşlar, yani kısacası biz ne yapacağız? Bunu götüreceğiz TUĞRA'ya, diyeceğiz ki Tuğra sana dondurma aldık diyeceğiz.
Yaz geldi.
Tuğra da sevinecek, heyecanla açacak.
Anne sana bir şey yapacağım. Yazı mı tura mı?
Yazı mı Tura mı? Yazı olsun Ege.
Ben de tura.
Yazıyı seçtim. Hadi bakalım. Sen de Tura'ya kaldın. Aa, bakalım.
Tura.
Tuğra geldi. Ege o zaman Tuğra şimdi içeride, gidelim mi?
Ben vereceğim.
Tur beraber gidelim anneciğim, gel gel. Hadi Ege, TUĞRA'nın yanına gidelim hadi. Tuğra! Anneciğim ne yapıyorsun Tuğra? Nerelerdesin Tuğra? Sana küçük bir sürprizimiz var Tuğra. Sana küçük bir sürpriz yapacağız, tamam mı? Sana ne aldık biliyor musun anneciğim ya? Dondurma aldık, üstelik en sevdiğin renkte. Senin en sevdiğin renk hangisiydi?
Sarı.
Sarı sarı, evet, sarı renkte bir dondurma aldık arkadaşlar TUĞRA'ya. Tuğra, peki anneciğim dondurmanı almak, açmak ister misin?
Evet.
Tamam, o zaman şimdi TUĞRA'ya ben dondurmasını veriyorum. Hadi otur da dondurmanı aç Ege. Dondurmasını açıyor Tuğra. Hadi bakalım anneciğim, aç bakalım dondurmanı. Ne oldu Tuğra? Niye birden böyle suratın asıldı? Ne oldu? Niye sinirleniyorsun böyle?
Size küstüm.
Neden küstün bize?
Çünkü bu çikolata.
Kandırdık seni. Evet Tuğra ya, sana abinle küçük bir şaka yaptık. Bu aslında çikolataydı. Bir dondurma değildi Tuğra.
Aa, bu da benim sana küçük hediyem olsun.
Bak içinden de oyuncak çıktı. Olsun Tuğra, bak bunun da içinden oyuncak çıktı. Onu da öyle değerlendirirsin anneciğim. Ege, Tuğra nasıl inandı değil mi anneciğim ya? Dondurma getirdik zannettik. Zannetti, nasıl da böyle heyecanlandı karşımızda.
Ben açacağım ya.